2015 Dgs Sözel mantık birinci hikaye sorularının çözümünü yapacağız. Öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurmamıza karar vereceğiz. Bir muhabir pazartesiden cumaya kadar 5 gün boyunca Ayça, Gökhan, Kemal ve Zeynep isimli kişilerle röportaj yaparken gri, siyah, kahverengi veya lacivert renkli ceketlerden birini giymiştir. Muhabirin yaptığı röportaj ve giydiği ceketlerle ilgili şunlar bilinmektedir. Şimdi öncelikle bize pazartesiden cumaya dediği için biz pazartesiden cumaya olarak günleri sabitledik. Şimdi her bir günde bir kişi ve bir tane ceketini giydiği için kişiler ve ceket olarak iki satır yaparsak bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebiliriz şöyle. Yani bir günde bir kişi ve bir ceketin rengini bilmemiz gerekiyor. Hemen önermelere geçiyoruz. Farklı günlerde olmak üzere bir kişiyle iki kez, diğerleriyle birer kez görüyoruz. Birer kez röportaj yapmışlar. Zaten 4 kişi var. Çarşamba ve cuma günleri aynı kişiyle röportaj yapmıştır. Biz şunu her zaman diyoruz. Sözel mantık sorunlarında tabloya yerleştiremediğin önermeleri tabloya sembol olarak belirtirsen daha sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Mesela şimdi biz çarşamba ve cumanın kim olduğunu bilmiyoruz ama aynı kişinin olduğunu biliyoruz. Bunu önerme olarak aklımıza tutmak yerine sembolle belirtirsek iki sembolü de gördüğümüz gibi deriz ki bu ikisi aynı olacak. Mantığı bu. Kemal'le yalnızca bir gün röportaj yapmıştır. Kemal'le bir gün. Yani iki kişi olan çarşamba Kemal olamaz. Cuma'da Kemal olamaz diyoruz. Çünkü niye? Çarşamba ve Cuma aynı kişi. Lacivert ceketini iki gün giymiştir. Şimdi lacivert iki gün diyoruz. Lacivert devam ediyoruz. Salı günü siyah. Bak salı günü siyah. Salı günü hemen siyah yazıyoruz. Çarşamba günü ise kahverengini giymiştir. Hemen kahverengi. Hemen bunu yazdık. Şimdi elimizde önerme bitti. Şimdi yapacağımız tek şey sorulara geçmek. Çünkü önermelerle işimiz bitti. Şimdi önermelerle işimiz bittiyse ve elimizde bildiklerimiz bunlarsa sadece sorulara bakarak ilerleyeceğiz. Çünkü kişileri tabloya yerleştiremiyoruz. Şimdi kimi yerleştireceğiz? Önerme yok, kişilerle sıralarıyla ilgili, günleriyle ilgili bilgi yok. Ama lacivertle iki günler var. Günler var. Şimdi lacivertin iki olduğunu söylüyor. Başka bir bilgi vermemiş bize.
Hemen şimdi sorulara geçiyoruz. Bu bilgilere göre muhabir pazartesi, salı ve cuma günleri hangilerinde Kemal'le röportaj yapmış olabilir? Şimdi Kemal'le çarşamba ve cuma olamaz. Pazartesi olabilirdi. Salı olabilir. Ancak cuma günü olamaz. Yani 1 ve 2'nin olduğu, pardon bir önerme atlamışız. Bak Kemal'le yalnızca bir gün röportaj yapmıştır. Kemal'le röportaj yaptığı gün gri ceketini giymiştir. Bak bunu unutmuyoruz. Kemal gri. Bir önerme atlamışız burada. Şu soruyu geçmeden önce buna da bakalım. Şimdi hemen bakıyoruz. Kemal o zaman nereye gelebilir? Pazartesi ve Perşembeye gelebilir. Lacivert ceketini 2 gün giydiyse, bak lacivert ceketini 2 gün giydiyse pazartesi ve perşembeden biri lacivertse diğeri gridir. Lacivert 2 olduğuna göre o zaman biz cuma gününe lacivert diyoruz. Bak bir tane önermenin eksikliği nelere mal oluyor. Bak sadece basit bir önermeyi kaçırınca okumaktan soru gelmiyor. Mesela ÖSYM'nin bazı sorularında da mesela yayın evleri ÖSYM sorularını alıyor. Bir tane önermeyi unutunca soru gelmiyor. Bak şu anda da ben bunu okumayı unutmuştum. Bu önermeyi Kemal röportaj yaptığı gün gri giymemiştir. Burayı bulamamıştık. Burayı bulmamızın sebebi ne oldu? Kemal'i bilmemiz oldu. Şimdi bak. Bakıyoruz. Pazartesi ve Perşembe Kemal gelebilir. Şimdi şöyle diyoruz. Eğer pazartesi lacivert gelirse Perşembe günü mutlaka gri gelir ve gri gelirse Perşembe günü Kemal gelir. Aynı zamanda pazartesi gri gelirse Perşembe günü lacivert gelir. Pazartesiye de Kemal gelmiş olur diyoruz. Hemen bakıyoruz. Bu bilgilere göre pazartesi, salı, cuma günlerinin hangilerinde Kemal röportaj yapmış olabilir? Pazartesi olabilir demiştik. Salı olamaz, cuma da olamaz. 54. sorunun cevabı direkt A diyoruz. 55. Bu bilgilere göre muhabirle ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi kesin olarak doğrudur? Zeynep'le çarşamba günü röportaj yapmıştır diyor. Çarşamba olabilir Zeynep, perşembe de olabilir, salı da olabilir, pazartesi bile olabilir. Hemen diğer soruya bakıyoruz. Diğer şıkka. Cuma günü lacivert ceketini giymiştir. Evet bak cuma günü kesin doğruyu arıyorduk. Laciverti giymiştir. Çünkü neydi? Lacivert iki tane vardı. Biri pazartesi veya perşembe, diğeri de kesin cuma bulmuştuk. O zaman sorunun cevabı da B diyoruz. 55. sorunun cevabı B. 56. soruya bakıyoruz.
Muhabirin pazartesi günü lacivert ceketin giydiği biliniyorsa, bakın lacivert giyiyorsa o zaman sadece bu soruya göre bak pazartesi lacivert giyiyorsa perşembe günü gri giymiştir. Perşembe günü gri giydiyse perşembe günü Kemal vardır. Şimdi soruyu buna göre okuyoruz. Muhabirin pazartesi günü lacivert ceketini giydiği bilindiğine göre Ayça ile pazartesi günü röportaj yapmıştır. Hangisi ifadelerin hangileri doğrudur demiş. Hayır, Ayça'yı kesin bilemiyoruz. Kemal'le perşembe günü röportaj yapmıştır. Evet, doğru. Kemal'le perşembe günü röportaj. İki kez röportaj yaptığı kişi Zeynep'tir. Hayır, kesin bilemiyoruz. Farklı da olabilir. Yani burada sadece biz 56 2 yani yalnızca B'yi bulabiliyoruz. Yani 56. soru cevabı da B oluyor. Burası bu ihtimal sadece şu varsayımı sadece bu soru için alıyoruz. Her soru için geçerli olmuyor. Ona dikkat ediyoruz. Bu sorunun cevabı da B diyoruz. Bu kadar basit.